Merhaba, ben Duygu Yılmaz Hancılar. Var Olmak da Az Şey Değil podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Melek Anqi Kocasinan. Hoş geldin Melek, nasılsın?
Hoş bulduk Duygucuğum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni ağırladığım için çok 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 sevinçliyim. 2021 yılının kayıtlarını, 35. kaydımı yani İzmir'e tamamladım. Gerçek bir sanatçıyla yapıyorum. Yani bundan daha sevinçli olamazdım diye düşünüyorum.
<laughs> Ah, çok teşekkür ederim.
Dilersen ilk sorumuzla başlayalım. Kendi cümlelerinle seni senden duymak istesek bize neler söylersin?
Anlaştık. Öncelikle ismimden başlayayım. Melek Anqi. Anqi benim Çince ismim, yani Tayvanlı ismim. Tayvanlı bir anne ve Türk bir babanın çocuğuyum. Türkiye'de dünyaya geldim. Bu aslında sanatımı, yazdıklarımı, her şeyimi etkilediği için önemli bir anlamda. Çünkü hani Türkiye'de doğdum ama Tayvan'da ilkokula başladım. O yüzden okuma yazmayı da ilk Çince öğrendim. Bir görsel sanatçıyım. Aynı zamanda ilk romanımı yazıyorum bugünlerde. 5. bölümün 5. sayfası bitti bugün. Yaman'la evlendim. 4 sene bitti galiba. 7 senedir birlikteyiz. 5 kedinin annesiyim. Son 2 tanesi sokakta artık hani hastalardı. Biraz bakalım, iyileştirelim, tekrar bırakalım dedik. Bizde kaldılar. Tayvanlı Türk'üm dediğim gibi. Türkiye'de okudum. Tayvan'da okudum. Amerika'da master'ımı yaptım. Aynı zamanda değişim öğrencisi olarak bir sene okudum UCLA'da. Çok farklı alanlara girdim, çıktım hayatımda. Bir kısmını bahsedeceğim burada. Şimdi Asya kültürü şeydir, başarıyı çok önemser, Uzak Doğu kültürü. Ben de biraz annemin bu yanından etkilendim galiba. Küçüklükten beri hani çok başarılı oldum sınavlarda. Biraz hani Asyalıların başarısı biraz şeydir, klişedir ama işte Ankara'da ilk 20'ye girerek Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım. Türkiye'de ilk 100'e girerek üniversiteyi kazanmıştım burslu olarak. Yani aslında böyle şey, sınavlarla, işte öğrenmekle, yeni şeyler keşfetmekle aram çok iyiydi. Ama en zorlandığım şey kendimi keşfetmekti. Görsel sanatçılık öncesi farklı kariyerlerde o yüzden birazcık duraksadım. İnsan kaynakları eğitim müdür yardımcılığı da yaptım, işte koçluk ve danışmanlık da yaptım kurumsal hayatta. Ya farklı farklı alanlara girdim ama sanat hep benimle beraberdi. 2010'dan beri yoğun bir şekilde resim yapıyorum ama 2018'den sonra tam zamanlı olarak profesyonel sanatçı olabildim. En son Contemporary İstanbul'da eserlerim yer aldı. Ondan önce Artfix Hakaretler'de bu sene yer aldım. Daha önce çeşitli karma sergilerde oldum. Kişisel serilerimi diyeyim, sergi demeyeyim de daha küçüğünü çeşitli sergilerin içerisinde sergiledim. Yani şöyle, öğrenme ihtiyacı her zaman olan, yeni şeyler keşfeden, heyecanlı, Böyle bir insanım yani. Bunları paylaşırım ilk başta. <chuckles>
Çok teşekkürler. Çok kalpten paylaşımlardı bence.
Hı hı.
Hakkını vererek yaşamak sence ne demek sorusuna geçiyorum ve ek olarak da sence sen yaşamının hakkını veriyor musun?
Vallahi çok güzel bir soru. Bu soru üzerine düşündüm ve şey fark ettim. Hakkını vererek yaşamak bence yani insan olarak iki temel ihtiyacımız var ya, biri bağ kurmak, biri ise kendimiz olmak, özgün olmak. Bence bu ikisi arasında bir denge kurabildiğine hakkını vermeye başlıyoruz. Yoksa ya başkası için yaşıyoruz, yani bağ kurma ihtiyacımız için kendimizden ödünler vererek, kendimizi başkalarına uyarlayarak ki ben bunu çok yaptım. Tayvan'a ilk gittiğimizde Çinli çocuklarla, Tayvanlı çocuklarla aynı olmaya çalıştım. Türkiye'de Türk çocuklarla ama kendimi kabul edemedim. O yüzden hakkını vererek yaşamakta bağ kurmak için olan gerekli beceri göstermek kadar kendini tanımak, neyi seviyorum, otantik olarak ben ne katmak istiyorum hayata, biraz yaşam amacıyla da alakalı. Yani bir anlamda kendini feda etmemek başkaları için ama tamamen kendine özgü de yaşamamak, yani tamamen bencil de olmamak. Bu aralar şu anda hakkını verdiğimi hissediyorum sanatta, sanat hayatımda son bir senede yaptıklarımla. Korkularımı aştım. Kendimi hani biraz daha çıplak bir şekilde insanların önüne koyma cesareti, beğenilmeme, reddedilme, hırslı algılanma, farklı algılanmayı göze aldım bir anlamda ve yargılanmayı da göze aldım bu anlamda. Bu aralar işte hakkını vermeye başladığımı hissediyorum. Dinlenmenin de hakkını veriyorum. İyi dinlenebiliyorum. Çok çalışmanın da hakkını veriyorum. Öyle hissediyorum. Yani özetle kendinin farkında olmak ama başkalarıyla beraber yaşadığının da farkında olarak yaşamak diyebilirim.
Peki seni bugünkü sen yapan, seni bir adım ileriye, çok adım da kendine götüren en büyük farkındalığın ve aksiyonun neydi?
Şöyle, bir tanesi, yani iki tane çok büyük var. Biri diğerini tetiklediği için ilkinden kısaca bahsedeceğim, ikincisi ama en büyüğüydü. Birincisi psikoterapi. Ben 4 seneye yakın çok böyle kapsamlı bir psikoterapi sürecine girdim daha önce ve o psikoterapi sürecinde aslında pek çok şeyi kendimle ilgili keşfettim. Yani arzularımın tetikleyicileri neler, hayatı nasıl yaşıyorum, beni gerçekten motive edenler neler? Burada çok önemli bir şey var. Yani mesela eğitmendim eskiden. İnsanlar tarafından onaylanmak, kabul görmek, alkışlanmanın önemi psikoterapi sürecinde azaldı. Mesela eğitmenlik yapmak istememeye başladım ya da işte koçluk yapmak istememeye başladım. Yani o yüzden şey çok önemli. Neyi neden yaptığımızı keşfetmek önemli. Ama ondan sonra tamam, hani psikoterapi sonrası en büyük adımım ve kendimi en çok götüren çok özel bir koçluk aldım bir arkadaşımdan. Kendisi Kanada'da bir koçluk programı tamamlıyordu. Çok gelişimsel farklı bir koçluk. Ve ben daha önce 3 koçluk okulu bitirmiş, koçluğu çok seven biri olarak denek olmak istedim. Yani öğrenci arıyordu.
Koçi arıyordu. Orada hayat metaforum değişti. Çok farklı bir koçluktu. Belli bazı kapasiteleri geliştirmek üzerine çalıştık. Ben şöyle bir soruyla geldim. Bir sanatçı olarak, işte bir yazar olarak kendi sesimi daha yüksek duyurabilmek için ne yapmam gerekiyor? Şimdi bunun üzerine direkt koçluk yapmak yerine bunu yapabilmem için gerekli kapasitemi arttırmak, yetkinliklerimi arttırmak üzerine çalıştık. Tam İK'cı bakış açısı gibi gözüküyor aslında. Ve orada benim daha önceki hayat metaforum adanmış prenses gibi bir şey çıktı. Adanmış bir asker gibi devamlı başkaları memnun etmeye, başkalarını güçlendirmeye, başkalarını desteklemeye çalışan bir metafor çıktı ortaya. Bu metaforu kendi bahçesini büyüten bir toprak anaya çevirdik aslında. Çok ilginç bir değişim oldu. Yani başkalarına bu kadar odaklanmak yerine, başkalarını devamlı desteklemek yerine kendi bahçemi büyütmek, kendi tohumlarımı ekmek ve bir başkasına belki ilham vermek. Hani tohumlarım saçılır, yapraklarım, tohumlarım düşer etrafa, başka bahçelere ama kendi bahçemin hakkını vermek. Bunu keşfettikten sonra bununla ilgili becerileri geliştirdik. Mesela hayır diyebilmemi geliştirmem gerekti. Ya da çok yoğun bir duygu yaşadığımda aşırı yoğun duygular yaşayabiliyorum. Zaten sanatçıların çoğu da bunu yaşar. Bu duyguları yönetebilmek, yani kaçmamak, yemekle, Netflix'le ya da başka şeylerle uyuşturmamak ya da başkalarının hayatlarına aşırı odaklanıp kendi hayatımdan vazgeçmek vardı. Bunun gibi bazı alışkanlıkları bırakmam gerekti. Yani o anlamda aldığım koçluk, ama öncesinde dediğim gibi psikoterapiyle birazcık içeride bir temizlik yaptıktan sonra aldığım koçluk benim en büyük aksiyonum oldu. Ve son bir senede sanatsal anlamdaki farklı farklı seriler üretmem, yeni projelerime çok büyük katkısı oldu. Bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz paylaştığın için. Bizi dinleyenler için kitap ya da film önerecek olsan bunlar neler olurdu ve neden?
<laughs> Çok güzel. Bu soru beni çok zor, yani zorladı düşünürken. Şöyle, ben şöyle yaşıyorum. Zamanla önerdiklerim hep değiştiği için önereceğim tek bir dizi ya da film ya da kitap yerine hikayesinde kendilerini kaybedecekleri şeyler bulmaları olur dinleyicilerinin. Yani hikayede kendini kaybedip paralellikler bulabileceği, içine girip yaşayabileceği, kendi hayatına uygulayabileceği ne varsa. Yani bir anlamda kendini etkilenmeye ve dokunmaya izin vermesi. Mesela son zamanlarda şey izledim, biraz gecikmeli olarak Fleabag, hani Pire Torbası'nı izledim. O kadar etkilendim ve kendimi açtım. Sonrasında onun bir film okuması vardı, ona da katıldım. O paralelliklerle, o etkileşimle içeride kendime dair yeni şeyler keşfettim.
Mesela Akira Kurosawa'nın Dersu Uzala filminde hatırlıyorum bir sahne vardı. Yani o sahne benim hayatımda bir yere dokunduğu için ben onu anlamlı buldum. Bu anlamda içine girebildikleri insanların, hani girmeye izin verdikleri, paralellikler kurdukları herhangi bir dizi ya da film, yani bir gençlik vampir dizisi, kurt adam dizisi bile olabilir yeri geldiğinde. Çünkü bir şey çıkarabiliyorsak içinden bizim için o kişisel gelişim için, hani farkındalık için çok güzel bir araç olabiliyor. Onu söyleyebilirim.
Peki Melek, sana ben bir tane bonus soru sormak istiyorum.
<laughs> Sor.
Aslında bu yoktu. Şu an <laughs> geldi.
Hızlı hızlı konuşunca. <laughs>
Bonus soru biraz sen tetiklediğin için de bunu soruyorum. Şimdi sen özgün eserler üretiyorsun ve ben senin eserlerine bayılıyorum. Hele bazılarını böyle gerçekten soruyorum. Onun adı ne, nasıl oldu falan diye böyle yazışmalarımız olabiliyor. Senin eserlerinin hepsinin hikayesi var mı? Eser üretirken nasıl çıkıyor bunlar? Önce hikayeleri geliyor, sonra kendileri mi geliyor? Yoksa çıkıyor hikayeleri sonradan mı yazılıyor? Hep bunları merak etmişimdir. Sen de bu nasıl çalışıyor? Nasıl bir prensiple, nasıl bir mekanizmayla evriliyor? Çok merak ediyorum.
Harika bir soru yine. Teşekkür ederim. Şöyle oluyor, bir öylesine yaptıklarım var. Hani duygularımı o anda bıraktıklarım var. Onları genelde bir seri haline getirmiyorum. Hani onları genelde soyut oluyorlar. Onları bir kenara koyarsak. Bir seri oluşmadan önce onun görselleri, imgeleri rüyalarıma girmeye başlıyor. Ve gündüz dolaşırken falan onu düşünüyorum, hayal ediyorum. Mesela Karanlıkta Işıldayan serim. Bu sene Art Contact'ta, sonra da Contemporary İstanbul'a kadar hani gelen seri. Art Yüksek Art'larda da sergilendi. Orada hayal dünyamda gerçekten gördüm o seriyi. Yani hayali bir orman, gece ışıl ışıl bir çocuk uyanıyor ve içinde geziyor, tuhaf varlıklar var. Şimdi onları gördükten sonra bunları hayata aktarmak kısmı en acılı kısmı. Yani bazen 5-6 sene sürüyor o teknik yetkinliğe gelebilmek için. Yani benim çok sevilen Kraken bir ahtapotlu resmim var mesela.
Evet, en sevdiğim.
Onun ilk hali böyle şey pastel boyayla kraft kağıdı üzerine 10 yıl önce çizmişim. Yani rüyamda gördüm çünkü ve onu gerçek hayata taşıyabilmek için <laughs> bayağı böyle kendimi teknik açıdan hem dijital hem işte fiziksel anlamda teknik açısından geliştirmem gerekti. O anlamda o hayalimdekilerin bir kısmını canlandırabilmek, yani hayalimdeki o dünyayı gerçek hayata geçirmek için. Yani bir düşler aleminde yaşıyor gibiyim çocukluktan beri aslında. Küçükken evimizde kristaller vardı, bu şamdan gibi hani şeyler vardır ya, kristaller. Onları alıp onları gözüme yaklaştırıp farklı farklı açılardan dünyaya bakardım. Öyle yürürdüm mesela, değişik kırılımlar, ışıklar görürdüm. Hayal dünyam hep gelişmiştir. Uzun böyle yolculuklarda falan, hani otobüs yolculuklarını hatırlıyorum ortaokulda, lisede. Hep böyle hayal dünyamda ışıklı varlıklar görürdüm. İşte Bazen bir nehir görürdüm, bazen orman, bazen gece. Şimdi ben onları hayata geçirmeye çalışıyorum. Son zamanlarda bu şamanik serimde de çalışırken görmüşsündür.
Hı hı.
Orada da 2012 gibi bu Özümle Seni, sen şey hatırlayamadım ismini. Katıldığımız bir eğitim var.
Özümle tek seninle birim.
Birim, evet. O şamanik eğitimin 3 günlük bir versiyonu vardı. 2012 ya da 2013'te katılıp 3 gün ve konaklamalı Dalaman'da. Orada doğayla, kendimle, dünyayla çok farklı bağları keşfettim, enerjileri keşfettim. O da böyle sanki benim düşüm değil de insanlığın düşü gibi çıkıyor. Yani orada kişisel bir hikaye değil. Çünkü Karanlıkta Işıldayan serisinde Tayvan'a küçük bir çocuk olarak gitmemi anlatıyorum aslında. Hani o ışıl ışıl o dünya, yabancı bir dünya.
Hı hı.
O şamanik seride ise daha insanlığın gördüğü düşler bir şekilde geliyor. Biraz sanırım kolektif bilinçaltına ulaşabiliyorum zaman zaman meditasyonlarımda. O yüzden benden daha büyük bir hikayenin parçası olduğumu hissediyorum. Yani artık sadece kişisel rüyalarım, hayal gücüm değil de bir yere bağlanabildiğimi hissediyorum. Yani böyle şeyler var, serilerimin kaynakları var. Son olarak da şey bahsedeyim, bu lüks serisi var, düş nesneleri. Onda ise yani böyle çeşitli marka çantaları, kutuları alıp çeşitli düzenlemeler yapıp fotoğraflarını çektim. Üzerine Çince düş kelimesini ekledim. Böyle renklerini değiştirerek bir düş dünyası, düş nesnesi ve o düş nesnesine ulaşmaya çalışan bizi düşlemeye çalıştım. Yani biz kendi düşümüzü keşfetmek için bazen hani bir şeyleri düşlememiz gerekiyor önce, sonra düş nesnesini aşmamız gerekiyor. Orada da çocukluğumdan beri Tayvan'da, uzak doğularda bilirsin belki, markalara çok düşkünlerdir. İşte Louis Vuitton mağazasına gittiklerinde en çok o monogramı olan şeyleri onlar alıyormuş. Ve inanılmaz hani <laughs> lüks düşkünü ve ben anneannem de alışverişi çok seven bir insandır kendisi Tayvan'da. Hep alışverişlerini, Tayvan'ın gece pazarlarında yaptığı alışverişleri, markaları gördüm. Ve hani çocukluktan beri markalara, o güzel tasarımlara bir heves duydum. Artık böyle şey hani onlarla yatıp kalkıyordum, araştırıyordum, ediyordum falan. Hani zaman içerisinde psikoterapide bunun aslında kendi yaratma ihtiyacımla ilgili olduğunu anladım. Bir de annemle olan ilişkimle ilgili olduğunu anladım. Ya da anneanne, anne benim yani o ilişkiyi bir şekilde madde üzerinden algılayabildim. Yani böyle farklı esin kaynaklarım oluyor. Çok kişisel olanlar ve daha büyük düşlere ait olanlar var. Bu şekilde paylaşabilirim.
Çok teşekkürler. Bonus sorumun cevabı da bonus oldu. Çok mutluyum o yüzden. <laughs> Zenginleşti bölümümüz.
Teşekkür ederim sorduğun için.
Peki seninle yaptığımız bu bölümün adı ne olsun Melek? Sen koy istiyorum.
Vallahi şöyle düşündüm, düşlere uyanmak olsun. Hani biz düş kurmak diyoruz sanki hani yattığımız bir zamanda ya da gündüz düşleri diyoruz, günlük hayattan koptuğumuz, ama ben düşlerin içine uyanmak, yani düşlere uyanmak demek isterim. Çünkü çok büyük bir zevk, çok büyük bir mutluluk var onun içerisinde. Umarım herkes bir tane minik düşünü bile olsa ufak bir adımını, yani ben pastel boyalarımı üniversite 1. sınıfta almıştım, İktisat okuyordum ama gitmiştim, pastel boyalarımı almıştım ve kara kara düşünmüştüm. Ne yapacağım bu pastel boyayla, ne boyayacağım, ne çizeceğim diye, ama bu düşü tutmak çok önemli. O yüzden düşlere uyanmak derim bu bölümün adına. Senin için de uygunsa tabii.
Benim için de uygun. Not ettik. Böyle de yayınlayacağız efendim.
<chuckles>
Dedikten sonra bundan sonraki bölümün adı ne olsun isterdin diye sormak istiyorum.
Şimdi sadece benim düşüm değil, başkalarının düşleri de paylaşmaya devam edileceği için podcast'inde Renkli Düşler Bahçesi demek istiyorum. Çünkü sen bir bahçe gibisin. Biz konuk oluyoruz, düşümüzü paylaşıyoruz, gerçekleştirdiklerimizi ve hayal ettiklerimizi. O yüzden bir sonraki bölümün adı Renkli Düşler Bahçesi olsun dilerim efendim. <chuckles>
Aldım, kabul ettim. Çok da güzel oldu bence. <laughs>
<chuckles> Çok teşekkür ederim Duygucuğum.
Ben teşekkür ederim geldiğin için Melek. İyi ki varsın ve hep var ol isterim.
Ben de senin aynı şekilde çok ilham verdin, coşkuyla doldurdun beni. Yani yeni şeyler üretmeye hazırım bu akşam da. <chuckles>